Merhaba arkadaşlar Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni çok güzel Can Yaman dedim. Özdemir İlisinden, harika kaleleri sizler için paylaştım. Demet Özdemir ve de Can Yaman Erkenci Kuş dizisinde birlikte rol aldıktan sonra aşk yaşamaya başlamış bir süreç. not bir kız olsa bu uyumu yakalayamazdık şeklindeki sözleriyle günlerce konuşulmuştu. Yaman'ın sözleri eski sevgilisiyle arasını açmıştı. Özdemir'in de yakışıklı oyuncuya haber göndererek adını anlamadığı hatta arama bulgularından ikisiyle ilgili haberlerin kaldırılmasını talep ettiği iddia edilmişti. Ve Can Yaman geçtiğimiz hafta Ferzan Özpetek'in yönettiği reklam çekimi için İtalya'ya gitmiş ve yakışıklı oyuncu Roma'daki bir otelde İtalyan spor spikeri Diyaretta Diyaretta'yı da